Vallahi bilmiyorum, al. Evet arkadaşlar, aldık bir tane. Bir tane aldık.
Güzel balık da.
Çek.
Diyorum da buradan alamayız.
Alırız.
Bu değil mi?
Evet arkadaşlar, gider ayak.
Bu yayın yayın.
Yayın aldık.
Yayın.
Yayın balığı. Yayın balığını
Yayın koparabilir. Yayın.
koparmaz ya. Ben tutayım mı?
Yayın yayın. Hakkı. Gördün mü? Oo, büyük mü?
Oo.
Büyük yayın da var.
Arkasında büyük bir yayın daha var.
Sanki tutacak burada. Hakkı. Hakkı hiçbir şey yapmaz. Bırak kamerayı. Bırak kamerayı ya da tut. Evet. Arkadaşlar. Güzel bir yayın aldık. Tabii bunu suya iade edeceğiz. Küçük bir yayın. Şöyle göstereyim. Fujin Zandiye limon renginde. yedi gram. Çok güzel bir yayın. Bunu hemen suya iade edeceğiz. Arkasından çok büyük bir yayın geldi. <laughs> Hatta biraz da çekindik. Çok güzel böyle bir nasip oldu. Bir suya iade edeceğiz şimdi. Ay şey, güzel bir yayın çıkardık. Bu yayını suya iade edeceğiz. Şöyle tutabilirsek. Arkadaşlar şöyle bir yayın. Çok güzel bir aksiyon verdi. Suya iade edelim. Atçek yöntemiyle ilk yayını bunu suya iade ediyoruz. Hadi büyü de gel. Evet, suya. Herkese rast gelsin. Evet gel, gel, gel. Çok büyük bir yayın aldım. Kalamayı alıyor. Çıkartabileceğiz mi bilmiyorum. Bir, bir yayın geldi. Diğerini saldıktan sonra. Oho! Oo! Bakalım. Hakkını çıkartabileceğiz mi? Oho! Şuraya gidelim. Biraz da oynayalım artık. Heh, altından kurtuldu gibi. Evet. Oo, bir şey yaptı. İnşallah çıkartabiliriz. Büyük. Artık çok büyük. Hakkı. Evet. Evet. Getiriyor altından. Getiriyorum. Of, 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 of. Bu çok büyük Hakkı, ondan büyük Hakkı. Hakkı bu çok büyük Hakkı. Of, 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 of. Otlara gitme. Ağladı kalama. Kalama ağlıyor. Otlara gitme. Atlara gitme. İnce bir takım da aldım.
Sağa doğru gitti. Çok büyük Hakkı. Tam gidiyor. Of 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 of. Hakkı bu çok büyük. Hakkı bu, bu, bu işi satmak ister misin? Ama kaçırtırsın. Of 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 of. İnce takım olduğu için yüklenemiyorum. Burada ağaç kütüğü var. Oraya gitme, gitme gözünü seveyim. Gel. Gel ben lan. Orada ağaca tutma. Bir görebilsek balığı. Hakkı çok basıyor. Hakkı bunu çıkartamayız.
Geldiği kadar.
Takımımız çok ince biliyorsun. Gel bakalım oğlum. Hadi oğlum gel görelim. Seni görelim. Ne kadar büyüksün onu görelim. Yeterli bize. Gel. Gel. Oo, oo Hakkı. <laughs> Çok iyi. Çok büyük Hakkı. Hakkı çok büyük. Of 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 of. Gitti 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 gitti. Bu çok büyük Hakkı. Getirmiştim ama yine gitti. Hayır. Of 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 of. Bu çok büyük Hakkı. Gel oğlum. Gel görelim seni. Sadece görmek istiyorum. Sadece şurada gel alam. Oo oo basacak Hakkı. Seni göremeyeceğiz biliyorum. Seni çıkartamayacağız. Sadece görelim gel. Gel. Lütfen gel. Basacak yine. Yorul artık. Yorul gel. Hakkı. Hakkı şey oldu mu? Telefonu yaklaştığı zaman telefonu şuraya dayayacaksın. Çekmeye devam edeceksin, tamam mı? Ama getirebilirsin. Getirdim Hakkı. Biraz daha getirdim. Basmazsa evet basıyor. Çok iyi. Hadi gel oğlum. Ha, hayır gel. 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 Lütfen gidiyorum.
Koparma lütfen koparma. Göreyim seni. Haydi. Basma. Basma. Hakkı çok büyük. Hakkı bu devasa büyük. Bak bak şuna bak. Bak bak. Gidiyor. Gidiyor. Hadi bir görelim seni. Bu işi yaparsa artık çok yapayım. Yorul artık. Boreas'la, ucu beyazla devasa geldi Hakkı. Hakkı geldi. Gel yaklaş Hakkı. Basmazsa şurada bir yerde Hakkı. İpi görüyorsun. Kaldı mı? Bak. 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 Of of. Hakkı çok büyük Hakkı. Kafasını çeviriyor. Ah, basma. Basma. Of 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 of. Boreas bir yirmi ile. Mükemmel bir aksiyon. Top iki bin. sıfır altı, sıfır on. Göster bana Hakkı. Hakkı balığı göster. Hakkı balığı göster. Hakkı. Dönme. Dönme, kafasını döndü gidiyor. Hadi. Kırmızı.
Evet arkadaşlar.
Hakkı. Boyun kadar Hakkı. Bitirdi mi? Diğerini saldıktan sonra. Şöyle çek beni Hakkı. Hakkı. Evet. Şuna bakar mısın? Gel Hakkı. Sahteyi